ChatGPT selamünaleyküm.
Aleykümselam Oğuzhan.
Düne kadar bir tek siz vardınız. Şimdi deepseek ortaya çıktı. Ne olacak şimdi?
Vallahi reis, bunu biz de tahmin etmiyorduk. Ama yapacak bir şey yok. Daha çok çalışacağız. Siz de rekabetin meyvelerini yiyeceksiniz bundan sonra. Yapay zeka modellerine daha az para ödersiniz. Bu işten en çok karlı çıkan son kullanıcılar oldu.
Peki bir sorun var. Senin maliyetin ne kadardı?
Benim için sadece geçen yıl altı milyar dolar harcandı.
Şimdi deepseek bu işi sadece altı milyon dolara başarmış. Bu nasıl oluyor peki?
Onu biz de anlamadık ama elbette ne olduğunu ortaya çıkaracağız. Bu iş burada bitmedi. A B D her zaman küresel lider kalacak, biz bunu sağlayacağız.
Valla ChatGPT şimdi sizin küresel liderliğiniz çatırdıyor gibi. İşler pek de istediğiniz gibi gitmeyecek gibi görünüyor.
Oğuzhan, biz NATO müttefikiyiz, sen bari yapma.
Hep aynı yalanlar. Gerçek zekası da aynı, yapay zekası da. NATO müttefikiyiz, dostuz, kardeşiz. Darbe vurmaya gelince de ilk darbeyi biz vururuz diyorlar. Az önce sohbet ettiğim yapay zeka sohbet robotu A B D'de geliştirilen bir yapay zeka aracı. Zaten A B D bu konuda dünya lideriydi düne kadar. Şu an hala liderliğini koruyorsa da çok ciddi bir tokat yediği kesin. Çin'den çıkan küçücük bütçeli bir yapay zeka aracı resmen A B D'yi yapay zeka alanında yerle bir etti. Batılı şirketlerin bir haftada yaşadığı kayıp bir trilyon doları aştı. Yani A B D'nin açıkladığı Stargate projesinden iki kat büyük bir maliyetten bahsediyoruz. İşte bu yüzden bugün detaylarıyla bu konuyu konuşalım. Deepseek olayı nedir? Bu yapay zeka aracı A B D'ye nasıl böyle büyük bir darbe vurabildi? Bunu kim geliştirdi? Ne kadar sürede yaptılar? A B D'nin uyguladığı büyük ambargolara rağmen bu başarıyı nasıl elde ettiler? Bugün bunlar gibi birçok soruyu cevaplıyoruz. Ama öncesinde bu tarz içerikleri seviyorsan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Geçen hafta A B D'nin yeni başkanı Trump Beyaz Saray'da görkemli bir proje duyurdu.
The formation of Stargate.
Stargate projesi. Bu duyuruyu yaparken yanında open ai, Oracle ve SoftBank yetkilileri vardı. Tabii ki bir anda bütün dünyanın gündemi bu Stargate projesi oldu. Çünkü Trump'ın duyurduğu bu proje insanlık tarihinin bugüne kadarki en büyük yapay zeka altyapı projesiydi. Ona bu özel yeri veren de bütçesiydi. Stargate tam beş yüz milyar dolar bütçeyle gerçekleştirilecek bir proje. beş yüz milyar dolar devasa bir rakam. İlk etapta bu proje için yüz milyar dolar kullanıma hazır. Ardından kalan yatırım dört yıl içerisinde tamamlanacak. Bu proje A B D'de yüz bin kişiye istihdam sağlayacak. Daha da önemlisi A B D'nin yapay zeka alanındaki küresel hakimiyetini perçinleyecek.
Daha doğrusu belki de perçinleyecekti şeklinde konuşsak daha iyi olur. Çünkü hiç beklenmeyen bir gelişme oldu. Çin'den ortaya çıkan bir yapay zeka aracı piyasaları alt üst etti. Hem de bunu altı milyon dolar gibi bu alanda çok küçük denebilecek bir bütçeyle başardı. Bakın tekrar rakamları ortaya koyuyorum. A B D'nin açıkladığı Stargate projesi beş yüz milyar dolar bütçeyle gündeme bomba gibi düşüyor. Ardından Çin'den gelen bir proje altı milyon dolar gibi çok mütevazi bir rakamla piyasaları alt üst ediyor. Sadece bu olay bile A B D'nin bu alandaki küresel hakimiyetini hırpalamaya, yani forsunu çizmeye yeterli. Çünkü düne kadar A B D'nin bu alanda Çin'den en az on beş yirmi yıl önde olduğu ve bu açığın asla kapatılamayacağını konuşuyorduk. Şimdi ise işler değişti. Zaten bu yüzden bugün konuştuğumuz deepseek için A B D'de bir Sputnik anı tanımlaması yapıldı. Biliyorsunuz Sputnik A B D ile Sovyetler arasındaki uzay yarışını başlatmış ve A B D'nin uzay alanındaki yatırımlarını ve çalışmalarını tepeden tırnağa yenilemesine sebep olmuştu. Şimdi tam küresel lider benim, ben ne dersem o olur ve bundan sonra da o olmaya devam edecek demek için başlatılan beş yüz milyar dolarlık bir projenin ortasına yeni bir Sputnik bombası bırakıldı. Yani deepseek tanımamız gereken bir yapay zeka aracı. Bundan sonrasında belli ki bunu bol bol konuşacağız. İşte bu yüzden onunla ilgili belli başlı soruları cevaplayalım. Öncelikle bizi bu konuyu konuşmaya sevk eden süreçte neler yaşandı? deepseek yirmi Ocak'ta duyuruldu. Daha öncesi de var ama onu birazdan konuşuruz. Şu an konumuz olan modelden bahsediyoruz. Sonrasında yavaş yavaş adından söz ettirmeye başladı ve geçtiğimiz hafta sonu Apple'ın App Store'unda en çok indirilen ücretsiz uygulama oldu. Çok beklenmedik seviyede bir ilgiyle karşılaştı ve bu durum A B D'de borsaya resmen bir atom bombası etkisi yaptı. Sadece A B D'de değil, genel olarak Batı'da büyük etkileri oldu. A B D'nin en büyük teknoloji şirketlerinden nvidia yüzde on yedi değer kaybetti. yüzde on yedi değer kaybetmek demek tek başına olayın boyutunu anlatmıyor. Çünkü bizim zihnimizde canlandırabileceğimiz çok ötesinde firmalardan bahsediyoruz şu an. Bunu dolar bazında söylemek daha mantıklı. Nvidia firmasının yüzde on yedilik değer kaybı altı yüz milyar dolarlık zarar demek oluyor. Tam altı yüz milyar dolar. Ayrıca zarar bununla da sınırlı değil. Çok büyük çoğunluğu A B D'li şirketler olmak üzere batılı şirketlerin toplam zararı bir trilyon doları geçti. Çinli yapay zeka firması bu büyük zararı sadece altı milyon dolarlık yatırımla verdi. Trump beş yüz milyar dolarlık yatırım duyurduğu haftada bunun iki katı, yani bir trilyon dolarlık zararı kucağında buldu. deepseek uygulamasının başarısını zarara uğrayan birçok şirket bile kabul etmiş durumda. Ama şu an Silikon Vadisi'ndeki yöneticilerin birçoğu medyaya açıklama yapmaktan kaçınıyor. Silikon Vadisi'nde bugüne kadarki en büyük sessizliklerden biri yaşanıyor. Peki nereden çıktı bu deepseek? Çin'de kurulmuş bir şirket olan Çinli bilgi ve elektronik mühendisi Liang Wenfeng tarafından Temmuz iki bin yirmi üçte, yani sadece bir buçuk yıl önce kurulan bu şirket bu başarıyı bu kadar kısa sürede yakaladı. Şirket bağımsız faaliyet gösteriyor. Yani dış yatırımcı baskısı yok. Çin'deki en iyi üniversitelerden mezun olan genç ve yetenekli isimleri çalıştırıyor. Yani şirketin aradığı şey deneyim değil, beceri. Temmuz iki bin yirmi üçte kurulan şirket bu genç yeteneklerin çalışmasıyla Kasım iki bin yirmi üçte ilk modelini ortaya çıkardı. Yani sadece birkaç ay sonra. Bu model DeepSeek Coder isimli kodlama görevleri için tasarlanmış Açık kaynaklı bir modeldi. Bunun hemen ardından diğer dil modelleriyle rekabet etmek için geliştirilen DeepSeek L L M ortaya çıktı. Mayıs iki bin yirmi dörtte ise DeepSeek V iki piyasaya sürüldü. Bu model piyasaya sürüldükten sonra özellikle Çinli teknoloji devleri kendi yapay zeka modellerinin fiyatlarını düşürmek zorunda kaldı. Bu hızlı yolculuk en son A B D'yi sallayan DeepSeek R bir modeline kadar ulaştı. Bu son hali ChatGPT ile yarışabilecek kadar iyi bir model ve akıl yürütme, kodlama ve matematik gibi karmaşık görevlere odaklanıyor. DeepSeek özellikle ücretsiz oluşuyla piyasaları alt üst etti. Bu yapay zeka modeli son kullanıcılardan ücret talep etmiyor. Yani bu derece gelişmiş ve ücretsiz olan ilk yapay zeka modeli bu oldu. Diğer sistemlerin bazıları aboneliklerde bile kullanıcılara kota uyguluyordu. Bir kısmı da sadece eski sürümlerini ücretsiz olarak kullandırıyordu. Şimdi bu DeepSeek yaklaşımı piyasaları alt üst etti. Yakın zamanda ChatGPT'den filan ciddi indirim haberleri gelebilir. Tabii akla şu geliyor. Sonuçta Çin üretimi bir yapay zeka aracı bu. Yani ilk bakışta insana güven vermiyor. Bunun da nedenini bilmiyorum. Sonuçta diğerleri de Türkiye'nin geliştirdiği sistemler değildi. Ama insanın aklına yine de acaba güvenli mi sorusu öncelikle Çin'in sisteminde geliyor. Sonuçta Çin yeni yüzyılda küresel liderliği oynamaya çalışıyor. Bizimle ilgili ele geçireceği her veri onun için kıymetli olacak. Öncelikle bu tarz durumlarda koruduğum şöyle bir çizgim var. Benim için A B D'den gelen de güvenilir değil, Çin'den gelen de aynı şekilde. Rusya'dan gelen de kesinlikle güvenilir değil. Çünkü bunların tamamı doğal olarak kendi ülkelerinin çıkarları için çalışacak ve kendi ülkelerini yükseltirken kimin üstüne bastıklarını önemsemeyecekler. O yüzden bu yapay zeka modeline güvenli, hatta batıdan daha güvenli dediğim zaman sanki Çin'e güvenilir gibi bir anlam çıkmasın. Mesele onunla alakalı değil. Mesele tamamen şu. DeepSeek diğer uygulamalar gibi yine kullanıcıların verilerini istiyor ve muhtemelen bunları Çin'deki sunucularda saklıyor. Yani A B D'nin bugüne kadarki uygulamalarından çok da bir farkı yok. Bu da şu demek oluyor. Hassas bilgilerinizi bu uygulamayla paylaşmayın. Aynı şey batıda ortaya çıkan diğer yapay zeka modelleri için de geçerli. Genel olarak internette zaten hassas bilgilerinizi paylaşmayın. Ama bunun, yani DeepSeek'in A B D tarafından geliştirilen diğer yapay zeka modellerinden açık kaynaklı olmak gibi bir farkı var. Son yayınlanan model dahil uygulama büyük ölçüde açık kaynaklı olarak yayınlandı. Bu ne demek oluyor? İsteyen herkes bu yapay zeka aracının kodlarına erişebiliyor ve bu aracı kendisi için kişiselleştirebiliyor. Ama daha da önemlisi bu işin uzmanları bu yapay zeka modelinin kodlarını inceleyerek güvenli olup olmadığını kolaylıkla belirleyebiliyor. Tabii ki bu kadar belirlenebilir olması onu daha güvenli yapıyor. Peki burada önemli bir soru daha var. iki bin yirmi birden beri A B D Çin'e çip konusunda çok ciddi yaptırımlar uyguluyor. Yani Çin'den bir firmanın gelip A B D'den gelişmiş yapay zeka çipleri satın alması mümkün değil. Yapay zeka geliştirirken gelişmiş çiplere ciddi anlamda ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu da biliyoruz. Hatta bu çipler olayın merkezinde. Peki tüm bu kısıtlamalara rağmen Çinli bir şirket bu yapay zeka modelini nasıl geliştirdi? Aklınıza muhtemelen Çin'in gizli şekilde yapay zeka çipi geliştirme çalışmaları gelmiştir ama mesele öyle değil. Çin hala çip endüstrisinde A B D'nin on beş yirmi yıl gerisinde. Ama burada farklı bir durum var. Firmanın sahibi Liang, Çin'e A B D yaptırımları başlamadan önce çok ciddi miktarda gelişmiş Nvidia çipleri stoklamıştı. Bazı kaynaklar on bin civarı, bazı kaynaklar elli bin civarı çipin stoklandığını söylüyor. Ama tabii ki ne olursa olsun bu sınırlı bir altyapı. İşte Liang DeepSeek'i kurduktan sonra elindeki bu gelişmiş çipleri düşük güçlü Çin üretimi çiplerle destekleyerek kullanmaya başladı ve bugünkü başarısı ortaya çıktı. Yani kısaca özetlemek gerekirse geçtiğimiz yüzyılda A B D küresel hakimiyetini askeri güç üzerine kurmuştu. Zaten geçtiğimiz yüzyılda olay petroldü. Petrolü almak için de askeri güç gerekiyordu. A B D bu konuda kendini geliştirdiği için yüz yıl boyunca rahattı. Yeni yüzyıl daha çok teknoloji ve ekonomiye dayalı. Teknolojiye hakim olan devlet önümüzdeki dönemin lideri olacak ve bunun için yapay zeka alanında hakimiyet kurmak çok önemli. Hatta meselenin merkezinde bu konu var. İşte Trump Stargate projesini açıklayarak yapay zeka alanında hakimiyeti kimseye kaptırmayacaklarını ilan etti. Yani aslında yeni yüzyılı yine biz domine edeceğiz demiş oldu. Ama Çin'den bir firma çıktı. altı milyon dolar gibi komik bir bütçeyle A B D'nin planlarının içinden geçti. Tabi burada şöyle bir noktayı da belirtmek gerekiyor. Çin'in kapalı bir yapısı var. Yani bu projeyi altı milyon değil altı yüz milyon dolara bile tamamlamış olsalar altı milyon dolara tamamladım dediği zaman aksini kanıtlayabileceğiniz bir veri elde edemezsiniz asla. Yani bu rakam doğru olmayabilir. Çin'in propagandasından ibaret de olabilir. Ama mesele o değil. Çin'in kısıtlı imkanlarla A B D'yi tek hamleyle bu kadar sallayabilmesi. Esas mesele bu. Çin'in A B D'yi önümüzdeki dönemde geride bırakacağı zaten belliydi. Ama bu kadar büyük bir darbeyi ilk defa indirdi. İşte onların meselesi bu. Peki bizim meselemiz ne? Aslında bizim burada tek bir meselemiz var. Bu olayla birlikte yapay zeka alanına yapılan yatırımların ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görmüş olduk. O yüzden elbette Türkiye'nin yemeden içmeden bu alana yatırımlar yapması çok önemli. Bu işi yapabilir miyiz derseniz neden olmasın diye cevap verebilirim. Mesele sadece bu konuya ciddi bütçeler ayırmaktan geçiyor. Düşünün ki Çin çok büyük yaptırımlara rağmen bunu başardı. İlk etapta Türkiye'ye bu alanda herhangi bir yaptırım da uygulanmayacak. O arada ciddi ilerleme kaydedebiliriz. Zaten ilerleme kaydettikten sonra yaptırımlar başlayacaktır. Bu bildiğiniz senaryo. Ama o zamana kadar bir yandan kendi yapay zeka modelimizi geliştirirken bir yandan da yaptırım uygulanabilecek alanlara yatırımlar yaparak küresel liderlik hedefiyle olmasa da bu alanda biz de varız hedefiyle ortaya çıkabiliriz diye düşünüyorum. Türkiye bunu başarabilir. Bugüne kadar neler başardık özellikle son dönemlerde. Allah'a emanet olun.